Çabırtatma. Sana diyorum sana. Anne şunu çeksene bir. Sinirimi bozdu. Oh. Yarasın.
Yatağı kirletiyor. Mia. Bitiremedin 3 gündür yemeğini.
Dün verdim ona.
Birazdan saklar.
Yok, bugün bitirir. <laughs> Bitirirse acaba ne kadar serttir? Anne bunun içinde şey oluyor. Böyle bal gibi bir şey oluyor, ballı.
Sen neredeydin bugün?
Bugün biraz parkta fazla duyduk. Yani dükkanda çok duramadım. Sonra kanatlıya gidip şey yedik. Burger yedik. Gratis'e gittik ilk. Ben bundan aldım. Çok sevdiğim. Ve çok güzel kokuyor dışı. Normal Dove bunun sayesinde çok güzel kokuyor. Çantama attım böyle.
Kızım kendine Dove'un şampuanını almış.
Hı. Kremini de alabilirdim. Vardı.
Neden şampuan aldın ki?
Çok ucuzdu o yüzden. Bir de yüzme kursuna giderken saçım yıpranmasın diye aldım.
Ucuz dediğin şeyin boyuna bakar mısın?
Ucuz dediğim şey 15 TL.
İyi.
%70 indirim vardı.
Benim beklediğim çantalar bitmiş mi?
O tatil çantaları mı?
Hı.
Yoktu.
Hiç kalmamış.
Bak böyle çok şirin. Ben küçük minnoş şeylere bayılıyorum böyle. Bak yine sakladı. <laughs>
Nereye sakladın sen onu?
Yastığın altına sanırım. Yedi ya da. Yedi mi?
Saklamıştır.
Önce saçımı ay.
Çok terlemişsin.
Ha, biraz fazla koşturdum sanırım. Bir litre ılık su içtim.
Ben de yoruldum.
O kadar fazla koştum ki. Bacaklarım ağrıyor. Çok iyi dinlenmem gerekiyor. Yarın bir oyunumda çok büyük bir etkinlik var. O yüzden oyuna gireceğim daha.
Yarın dışarı mı çıkacaksın?
Yok. Oyuna gireceğim.
Tatil kitaplarım bitti mi?
Bakmışsın görüyorum ki bazı yerleri atladım anlamadığım için.
Neden sormadın?
E sen evde yoktun.
Ablam?
Ablam da git başımdan sen yaparsın diyor. O da resim çiziyor. O resim çizerken yakalıyorum ya da ödev yaparken yakalıyorum. Daha ödevim var benim diyor.
Yatağına koydum, kitabını bitirirsin.
Hı hı.
Ya da gel bana hikaye oku.
Anne ya yine okusam olur mu? Şu an çok yorgunum. Bacaklarım öyle bir fena ağrıyor ki. Saçma öyle gideyim ben uyuyayım. Ayakta çok duydum.